I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why.
Selamlar millet. Bedevi'nin yeni bölümüne hoş geldiniz kardeşlerim. Gün otuz görüyorsunuz. Evet, bayağıdır yoktum. Birileriniz sormuşsunuz bana, demişsiniz ki abi neredesin? Kaç gündür yoksun? Aslında üç gündür dört gündür falan yoktum. Ee, yaz sezonu yaklaşıyor. Benim işlerim gereği de toplantılar vesaire onlar bunlar bayağı bir arttı. Abi biliyorsunuz benim işim değil. Bu benim hobim. O yüzden bana tam zamanlı bir YouTuber gibi her gün her gün böyle video atmam falan beklemeyin lütfen. Yani ben üzülüyorum bunları duyunca. Üzerim baktığın gördüğünüz üzere bir sürü şey var. Bunların hepsini bir onaralım. Zaman bulmakta zorlanıyorum. O sebepten de böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Ee, şimdi gidelim şunları bir satalım. Baba Bob'tan bir tane görev alalım. Hazır oyuna da başlamıştı. Sen ne durumdasın? Senin de yakıtın yok be oğlum ya. Aman. Çık bakayım. Çık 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 çık. Bunu da açıklamasını bir yapayım dedim ben size. Haklısınız, ben de isterim çok sürekli video atmayı ama ne yazık ki olmuyor. Üstümdekileri de satacağım. Para da aldım. Bugün otuz kaçta yenileniyordu acaba ya? Birkaç gündür giremedim oyuna. Ama zaman bulduğum zaman da üst üste çekmeyi planlıyorum. Siz de videoları beğenirseniz, e, abone olursanız belki kanal büyür. Ben de daha çok üzerine düşerim. Belki istifa ederim. <laughs> Olur mu olur değil mi? Ha, bunda şeker popo yok. Ona da yapacak bir şey yok. Popçum ne haber canım? Nasılsın? Envanterini göreyim. Bunları satacağız sana. Sen otuz birde he, yarın yeniliyorsun. İyi tamam, ben yine de bunları sana satayım. Nedir yani değil mi? bin altı yüz tane paradan da iki bin beş yüz parayı cep edelim. bin altı yüz dolardan. Ee, bir tane derin varmış üzerinde. Bu derin nereden geldi ki lan? Sen bir şey sattın, onardın değil mi? Bakalım buradan bin dokuz yüz de buradan geldi. Ey babam, ey babam. Şunları da al kanka. Bunlar çok fazla var. altı tane ham elmasım var. Buradan da güzel para. Hop level de aldım. O levellerimize de bir bakalım bundan sonra. Şunu da satalım şunları. Bunların hepsini alacaksın mı? Almayacaksın değil mi? O bir tane kaldı. İyi onu at. O kadar çok ki şey pirinç. Yapacak bir şey yok. Ha, güzel. Tamam canım, sen de bana bir görev ver diyeceğim de görev var mı? Toplanma noktasına gitti. Görev varmış zaten üstümüzde. Üzerimde yirmi, kırk, altmış üç bin lira para var abi. altmış üç bin. Senin bir daha bir envanterine bakalım o zaman. Yarın madem yeniliyorsun. Sen yenileyene kadar neyin var neyin yok bir bakayım şöyle. İşte bir şeyin yok. Muhtemelen baktık buraya ya. yedi altmış iki var, almayacağım. yedi altmış iki çok var zaten. Zırh plaka modu hiçbir şeye gerek yok. Pota alabilirim ha. Pota alıp daha fazla hızlı çelik üretimi. Yani almayacağım ya. Belki çünkü şuradan üretimden belki açarız. İki tane de puanımız varmış. Ben buradan şuna gidecektim. Ee, gelişmiş mühendislik. Bunu yaparsam yüzde otuz beş daha fazla X P alacağım. Motor ustasına gidersem de artık kamyonet üretmeye başlayabileceğim. Tamam üretelim, kamyonet üretelim. Aynen. Bir tane buna verelim. Bir tane de cesur maceracıya verebiliyoruz mu? Bir tane de ona verelim. Böyle görev yapıyor zaten. Güzel. Bunu da fullledik. Artık görevlerden daha da fazla şey alacağız. Hatta onu bir okuyalım, merak ettim. Tam olarak okumadım çünkü. Ee, cesur maceracı ne diyor mesela? Artık iki görev ödülü seçebiliyorum ve yüzde yirmi daha fazla dük kazanıyorum. Hmm, güzel.
Neredeymiş peki şey? Görevimiz neredeymiş? Görev şu tarafta. Haydi bakalım gidelim o göreve. Şöyle şuradan döndük mü? Yardıranzi oğlum. Buraya gelmiş miydik daha önce ya? Sanki gelmiştik değil mi? Seriden temizleyip çıkalım abi. Nedir ki yani? Hadi gelin bakalım arkadaşlar. Hop çıktım. Yukarılara kadar çıktım. Şimdi bayağı kontrolleri de şey yaptım ha. Böyle bir... Aa merhaba memur. Bayağıdır oyuna girmedim ya, böyle kontroller bir değişik hissettirdi bana. Hmm. Sanki buraya girdik. Birkaç bölüm önce girdik galiba buraya. Kalkma lan yat. Memur tükürme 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 öl. Güzel, memur da öldü. Şöyle bir girelim. Burası neresi? Hmm. Ne varmış burada? Hiçbir şey yok, almayacağım. Paraları keşke bıraksaydım şimdi. Oo merhaba arkadaşlar. Kalkma lan. Uyanma. Uyanmak yok. Çok vuruyorum çok. Şuradan güzel bir içecek ver kanka bana. Yemek verdin, o da olur. Karnımız da acıkmış zaten. Hiç yemeğimize memeğimize bakmadan girmişiz ha. Kahve de içeyim. Şunu da kırayım. Güzel. Hmm, bir yerleri kırıyorlar. Hiç çöplere möplere bakmıyorum. Direktman çıkıyorum abi. Burada mısın? Değilsin. Neredesin? Ha oradasın ama geç spawn oldu lan. Oğlum. Bir ona bir öbürüne yaptım ha. Güzel vurdum. Bas git lan. Bas git. Aha feral. Şerefsiz feral. İyi vurdu ha. Burada. Burası temiz. Buranın kilidi açık. Burada da bir şey yok. Bakmayacağım. Şuna bakarız tabii. Kitaplıklara bakalım. Hmm, A K şeması satarız. Güzel para. Hmm, şuradan gir. Gir oğlum. Gir. Çömeceğim mi? Çöm. Git. Ah. Girdim burada. Hiçbir şey yok. Açalım. Bu bu arada tier dört görev ha. Boru değil. Tier dört mü? dört mü? üç mü? dört. dört değil mi? dört. dört kolay ya. Aha. Bas git lan. Buraya girdik biz daha önce girdik. Hatırladım burayı. Hmm, seni de kıralım. Ne oluyor lan? Ha? Ne oluyor? Artistik yapma. Zaten kontrollere alışamadım henüz. Ulan ne çok şey çıktı be. Burası da temiz. Şurası neymiş? Ha, kitaplık var bakalım. Kır kır oğlum kır. Her yeri kır. Dibine kadar kır. Hmm. Eee. Eee. Duyuyorum he'leri. Evet. Su iç. Hmm. Ee, nereye kırıyorsunuz oğlum? Hmm, çık oğlum hadi çık. Oha. Aha. O, abi nereden vuruyorsun ya? Öyle bir kol yok yani burada. Lan oğlum. Bas git. Bas git. Güzel. Hmm, burada da birileri olabilir. Buradan buraya geçiş diyorsun. Anladım. Geçtim. Kapıyı kapat. Güzel. Spear Hunter kitabı. Açtım. Geçtim. Yaptım. Ettim. Kitaplık. Bak bakayım. Kağıt istemez. Buradan aşağı diyorsun. Sen de kapıyı kırıyorsun. Oğlum kapıyı niye kırıyorsunuz? Dur ben size yardım edeyim. Hı.
Yanıyorsun dayı, keltoş. Vitaminsiz yanıyorsunuz oğlum. Dışarıdan duymuşlar gelmişler. Dediler ki içeride cümbüş var. Saldırın oğlum dediler. Hmm. Oğlum elimdeki Magnum yalnız var ya, çaktı mı çakıyor ha. Kalkma lan. Aha geliyor. Koşma lan. Kitaplık. Baktım buna ben. Bakmadım. Bakayım. Ha bakmışım. Hello. Ha. Dışarıları kırıyorlar gene. Neredesiniz? Aşağıdasınız. Ee, yukarıdan geldiniz. Sana bir tane. Lan. Lan ne ıskaladım ha. Dur dur dur. Öyle gelme. Öyle gelme. Ha güzel. S M G ile size girerim mi ben? Şakır şakır neye uğradığınızı şaşırırsınız vallahi. Aa şurada Working Steve Tool var. Birileri geliyor. Geliyor geliyor duyuyorum. Şunları al. Nereden geliyorsunuz lan? Gelin oğlum gelin. Geleceğiniz varsa göreceğiniz var. Bunu almayacağım. Allah! Şerefsizlere bak, kırmış gelmişler. Hmm. Güzel. Şöyle devam. Maksat seriden görevi bitirmek ya. Hmm. Ver oğlum yemek ver. Kömür ver. Aa, kömür de ver hadi. Kömür lazım oluyordu bize. Çok da olmuyor ya artık yani. Şuralara bakalım. Belki yemek çıkar. Karnımızı doyururuz. Yok çıkmıyor. Hmm, şuraya da bakayım. Kemik. Kemik de lazım oluyordu ama bakmayacağım. Şunlara da bakalım. Su istemiyorum. Kirli su. Hadi kirli suyu ver. Kirli su olur. Tamam. Hmm, yemek sandığı. Güzel. Tam da burada yemek ararken yemek çıktı bak. Sandığı var. Oğlum menba buradaymış zaten lan. Ver oğlum. Yani. İki tane de şey maden suyu. Maden suyu candır. Mineraldir. Kandır bize. Kandır. Oh yarasın tosunuma. Can olsun, kan olsun. Tamam mı? Rahatladın mı? Dünyaları içtim. Burada da var yemek. Oh köpek maması. Bu da kan olsun. Oh. Oh güzeldir güzeldir. Yüksek proteini kan yapar. Tetikleyici basınç plakası. Ne işe yarıyor? Hiç de bilmiyorum ha. Evet S M G ile girdim. Ha öyle diyorsun, hatırladım tamam. Koşma lan. Ölmedi ha. Keltoş. Oğlum mouse niye bu kadar değişik hissettiriyor bana? Allah Allah. Mouse'u değiştirdim ben. Ama e, alışamadım biliyor musunuz mu kardeşlerim? Yeni mouse aldım. Razer'dan. Bildiğiniz mouse'a alışamadım. Şu anda eski mouse'umla oynuyorum gene. Dedim kablosuz olsun dedim. Rahat olsun dedim. O kadar para verdim. Mouse aldım. Yani doğru düzgün kullanmıyorum. Duruyor. İade mi etsem acaba diyorum. Şimdi onunla da uğraşmak istemiyorum.
Oo güzel. Tahta. Tahta iyidir. Nereye kırıyorsunuz oğlum lan? Hele. Aşağı yol var. Burada bir yer var. Bakmayacağım. Tuvalet. Burası kapalı. Buradan geçiş var. Demek ki aşağı gidiyoruz. Evet. Evet. Hadi seri arkadaşlar. Biraz hızlı. Ha, buradan gideceğiz. Ha, hatırladım hatırladım hatırladım. Şunun arkasında bir şey vardı. Bakmayacağım oraya da. Kumaş, kumaşım var. İstemiyorum. Şunlara bakalım. Oo, güzel para. Güzel para çıktı baba. Güzel para kanka, güzel para. Çürük et, çürük et. Kemik, kemik. Geç. Şuraya bakalım. Ee, yapıştırıcı kumaş. Al hadi. Al hadi. Kıyamadım, aldım gene. Bira almayacağım. Yemeği alırız ama yemek alalım. Hmm, ha orayı kırıyor. Hadi görüşürüz. Ee, bal. Oy, iyi bal, iyi bal. Kahve de ver abi. Zaten bir sürü kahvem vardı ya. Ama normal kahve veriyorsun. Pişmişini ver kanka. İstemiyorum. Hmm, hey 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 hey. Hey hey hey. Duydum hey hey'leri. Hmm. Şuradan bant diyelim mesela. Hemen envanterimize. Bant. Çak. üç tane. Güzel. Bunları da at. Bunu da at. İyi güzel. Ee, burası böyle diyorsun. Okey. Girdim. Hatırladım burayı yine. Hayırdır? Hayırdır? Hiç kalkma canım. Ha. Hmm, anladım abi. O iki tane anti otuz tane mısır unu mu aldım abi. otuz tane olması beni bir tık cezbetmeli değil. Oo güzel. Bunu da alalım. Sana da bakalım. Hmm, çimento al alayım mı lan? Aldım lan. Ama yerim kalmayacak. Çok önemli mi? Değil bence. Buraya yardıracaklar şimdi burada. Tamam hatırladım burayı. Yağları da alalım. Hele kalkın. Evet. Buradayım. Kalksana oğlum. Uyuma lan. Ha, geliyorsunuz gel. Gel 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 gel. Toplaş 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 toplaş. Lan oğlum arkadan kapatılacak zaman mı? Allah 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 dur. Durun. Durun. Uy. O arkadaşlar masum diyorum. Sıkıntılı diyorum. Hadi bakayım yakala beni. Şişko. Feral şişko. Of görev bitti. İyi dayak attılar ha bu arada bize. Birileri de geliyor ama gelsin bakalım. Gelin. Tamam. Evet burayı yapmıştım hatırladım. Görev bitti. Hemen loot'u alıp gidelim buradan. Loot da şuradaydı. Onu da hatırlıyorum. Burası kapatılmıyordu. Burası da kapatılmıyordu. Hemen bakalım. Oy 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 oy. Üzerimde atabileceğim bir şey var mı ya? Şunları yiyelim. Çünkü bayağı dolduk. Şunları atalım. Hmm, bunu da yiyelim. Güzel. Ee, bunları kıralım. Oğlum hala şu anda yer sıkıntım var yani bak. Bu kadar yer sıkıntısı yüksek bir yer sıkıntısı yani. Şuraya sığacak mı alacağımız her şey? Hiçbir şey. Bence sığmaz. Hiçbirisi sığmaz.
Ya istemem. Sen. Hmm, şunları al. Bunlar para. Bu da para da. Hadi al. Şunun içinden bir sürü şey çıkacak. Yerim kalmayacak. Oo, vitamin iki tane kullan. Rikok al bunu. Rikokları da satacağım. O kadar çok Rikok'um var ki. Şunları da al. Bunu at. İnşallah arkadan kastırmazlar. Maymuncum otuz bir tane. Hadi bakalım açalım bunu. Tek attı aslanım be. Aslanım tek attı be. Uuu. Paradır. Şu üstüne steklenir. Bu buraya. Hmm. Yani al alabildiğini. yirmi altı tane şey. Hmm. Şimdi buradan atacağım şeyler. Mesela kumaşı at. Bunu al. Ee, buradan da şunu kullan. Bunu al. Tamam, iyi. Şuradan da çıkıyorduk. Hatırladım burayı. Daha önce girdik, evet. Hatta bir kere daha geldik. O yüzden iptal etmiştim. Hatırlıyorum. Tekrar tekrar sürekli aynı şeyi yapıp yapıp durmayayım ya deyip iptal etmiştim. Evet evet evet. Kır oğlum, kır oğlum, kır oğlum. Güzel. Küreğim var mı? Var üzerimde. Aç abi burayı. Evet. Allah, nereye vurduk? Abi kas. Vur. Aha. Ne oluyor? Ha, tamam. Çıktık mı? Çıktık. Merhabalar. Burada birileri var mı? Yok. Motorum nerede? Şurada. Güzel. Bayağı dolduk ya. O kötü oldu. Şuraya baksana abi. Gene fullüz ya. Full. Her zaman fullüz. Şimdi senin içine koyalım o zaman bunları ya da e, yok. Gidip koyalım değil mi? Senin depolamana geçelim şöyle. Oo, depolaman da fullmüş senin kanka ya. Ne oluyor lan? Neyse ben bunları satarım biraz sonra şeye ya, bizim elemana. Bizim eleman şu tarafta. Gidelim bunu teslim edelim. Yardıranzi. Yes, geldim. Şimdi kardeşim ne veriyorsun?
You take your time.
İki tane şey seçebilirsin artık diyorsun. Çelik bacak zırhını almam ama satmak için alabilirim. Çelik mızrak yedi yüz doksan sekiz, çelik bacak zırhı bin dört yüz. A P mühimmatı alabiliriz. Hmm, güzel. Sen bana o zaman, gerçi mühimmatım da var ya. Şunu bir al, bunu bir seç. Ee, bir de bunu seçip paraya dönüştürmek mi yoksa hmm, elli tane ama ya. elli tane olması hmm, neyse alalım abi. Niye? Çünkü e, mermi üretemiyoruz biliyorsunuz. O sebepten de bunları almakta yarar var. iki bin dört yüz para daha geldi. Sen de kal. Ee, seni satalım, seni satalım. Seni de satalım. Arabada da bir sürü bu arada şey var ha. Hop hop yirmi altı tane şey. Abi bayağı zengin olmaya başladık artık ya. Oyun çok bonkörleşmeye başladı. Güzel. Hmm, şunları da satalım. E, üzerimde çok tutmayacağım artık. Satacağım yani. Çok da böyle inceleyip sık dokumaya gerek yok. Başlangıçta yapıyordum ama artık ya kurşunları satmayayım. Hadi ham maddedir. Ham maddeler şöyle bulunsun üzerimde.
Gratitude.
Güzel. Sen bana şimdi bir görev daha ver bakayım.
Thanks.
Envanterini değil lan.
There's always chamois up the road you can try looting.
İş iş. Hiç iş var mı? Zombi temizleme diyorsun. yedi yüz metre. Bak iki yüz metrede getirme temizleme diyorsun. Getirme, getirme istemiyorum. Ha, getirme olmasın. Sadece düz temizleme olsun.
Brilliant.
Hadi gidelim temizleyelim.
Kind of
Bu arada şu da dolu ya. Şuraya baksana. Bayağı doldu yani. Buraya bırakamıyorum. Yani gidip aslında eve de boşaltabilirim bunu. Ama sağ şu tarafa yardıralım ya. Boş ver. Yardıralım gidelim. Ee, şimdi zaman kaybetmeyelim. Saate çünkü on beş olmuş. Yine o tarafta bir yerde. Yine aynı görev verirse burada yapmam. Haberin olsun. Aynı yol üzerinde çünkü. Aynı yerden gidiyoruz. Dur vurma oğlum. Vurma. Kardeşlerim hatırlatma. Videoları beğenirsiniz. Like butonuna basmayı unutmayın. O kadar. Hadi bakayım. Bu oyun aptal ya. <laughs> Bu ne oğlum ya? Yere git Allah'ını seversen ya. Abicim yani üst üste aynı aynı görev verilir mi ya? Allah'ını seversen. İstemiyorum. İptal et. Nereden ediliyor? Şuradan. Yok istemiyorum abi. Mal mısın? Gerizekalı mısın? Anlamadım oyun yani. Kaç defa aynı görev vereceksin? Yapmıyorum abi. Yapmıyorum. Bu da iki olsun yani. Aa gelirim şuradaki barını temizlerim daha iyi gerçekten. Ha, hatta şeye gidelim hadi yardıralım. Ta bak şurada bir yerde. Neredeymiş oğlum? Aç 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 aç. Nerede oğlum? Ha burada bak şurada. Heh, hadi buna gidelim. Airdrop'a gidelim. Hop geldim. Oha tikenlere girdim. Ver oğlum. Ne verdin? Dört tane şey bir de demir zırh paketi. Satarız satarız. Aç oğlum. Güzel bunların hepsini satarız. Evet. Bu arada kardeşlerim e, ben biliyorsunuz videoları çekiyorum. Size sinematik görüntüler hazırlıyorum. Editlere, yani edit süresinde ben bayağı bir vakit kaybediyorum. Dediğim gibi şu aralarda e, sıkıntılı bir dönemden geçiyorum. Çok fazla vakit e, yok. O sebepten e, edit edite sokarım muhtemelen gene tabii ki de şeyi de videoyu. E, çok böyle ağır editler yapmayacağım. Daha klasik standart standart Türk YouTuber'ı <laughs> şeklinde hareket edeceğim galiba bu aralar. Maksat hani videoları yetiştirebileyim. Aynı zamanda üç beş işi birden yapabileyim diyedir. Ha, ben bu arada hiç ok almamışım üstüme. E, iyi tamam. O sebepten eskisi gibi editler çok böyle havalı gelmeyebilir. Haberiniz olsun. Muhtemelen siz de bunu e, böylesine hani abi video gelsin de hiç gelmemesinden iyi şeklinde düşüneceğinizi tahmin ediyorum. Tabii yorumlarda bunu yine belirtin. Abi yani çok sık atma tamam ama güzel böyle editli olsun, güzel olsun, havalı videolar olsun, sinematik olsun derseniz öyle de yaparım. Yani iki video yerine bir video çekerim. O ikinci videoyu çekme yerine de şey yaparım, edit yaparım. Yani ben edit yapmayı severim bu arada. Hoşuma gider, giden bir şey. Ama ve lakin dediğim gibi hikaye biraz aksın ya. Şimdi ben kış sezonunda daha sakin geçer benim mesleğim gereği. Çünkü ben Antalya'da yaşıyorum. Oteller biliyorsunuz yazın çalışıyor. Otellerde çalışıyoruz biz de. Ee, tabii haliyle kış sezonu olduğu zaman yine tabii ki iş oluyor. İş olmuyor değil. İş her zaman oluyor ama e, daha sakin oluyor. Sakin olunca da vakit bulabiliyorum YouTube kanalım için. Ama ve lakin yaz sezonu geldiği zaman yani bildiğiniz beşin altı ay boyunca durduraksız çalışacağız.
Bir de benim tabii işim farklı olduğu için ben e, şehir dışına falan da çıkmam gerekebiliyor. Sadece Antalya'da değil. Kışın mesela şehir dışına çıktığım zamanlar da çok oldu. Yani seyahat de etmem gerekiyor. Ama yazın çok fazla seyahat etmiyorum. Allah dur düşme sakın. Ama yazında yoğun çalışıyorum işte. Hani boş günüm olmuyor. Artık bir şekilde yapacağız yani. Çünkü ben çok fazla şey yaptım yani böyle durumlarda yapamadım abi yani. Vakit ayıramadım. Vakit ayıramadığım için de nasıl geliş lan öyle? Hani kanal, bazı arkadaşlarım diyor ki abi senin kanal niye büyümüyor falan. E, atmıyorum. Bazen iki ay üç ay ara verdiğim oldu. Onu mümkün olduğunca tabii artık yapmıyorum. Öğrendim de akıllandım. Çünkü YouTube'un affı yok yani. Şak diye seni algoritmadan bir düşürür. Bir anda izlenmelerin üçe beşe düşer tekrardan. Hadi inin aşağı, biliyorum burada olduğunuzu. Ha, çüküne çüküne vururum ha. Hop öl lan. Güzel. Birinci seviye bir yermiş. Daha önce girmiştim buraya çünkü hatırlıyorum ben burayı. Burada girmedim. Bu seride girmedim muhtemelen de. Sonuçta yıllardır Seven Days to Die oynayan birisi olaraktan. Bu ne? Kır bunu. Ee, iyi işte böyle oklar moklar bir şeyler. Arbalet parçası. Ver oğlum yemek. Hemen. Verdiği şeye bak. Birinci seviye ne bekliyorsun ki? Daha iyi değil mi? Şu yapıştırıcıları ver. Tamam. Sana almayacağım zaten. Şunları da alalım. Güzel. Şöyle bir dön. İyi. Buradan aşağı ben gider miyim? Vallahi giderim şöyle. Ben düşünce benim bacağım kırılmıyordu gerçi. Atlayayım. Ne olacak ki? Heh. Şöyle inersem hiç de bir şey olmaz. Mis gibi de indik vallahi. Üstümüz başımızı şöyle tekrardan bir kontrol edelim. Şunları kır. Bunu da kır. Arbalet şeyi almamışım yanıma ya. Şaka gibi. Hmm. Şunu at. Şunu da satarız. Şunları satarız. Şunları. Şunları. Şunu. E, asitler hadi kalsın. Şunu. Şunları tabii. Bunları da satacağız. Bizim demir zırhla işimiz yok. Biz Sneaky Busters puştuz. Sneaky Busters puşlar demir zırh kullanmazlar. Hafif zırh kullanırlar. İç oğlum bir kahve. Kendine gel. Rahatla. Karnın ne durumda? İyi, onları da ye. Oh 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 oh. Ne oldu? Can oldu, kan oldu. Bunu da kır. Hadi bunu da kullan. Bir koku da şöyle al. Ee, iyi. Bu taraf durabilir şöyle. Tamam. Gidelim de. O enayinin ya abicim benimle dalga geçiyor ya. Benimle dalga geçiyor biliyor musun? Üçüncü aynı görev vermemesi lazım. Oyun bazen hani geliştir kendini be oğlum ya. Bak diyorum sana. Geç kardeşim Unreal Engine beşe, tamam mı? Sıfırdan yap bu oyunu. Remake yap, remake. Resident Evil'dan senin neyin eksik? Ha? Funpips. Senin Capcom'dan neyin eksik? Buradan sana sesleniyorum Funpips. Buranın loot'u açılmış mıdır lan? Yenilenmiş midir acaba? Bir girelim bakayım şöyle. Alo, senin loot'un yenilendi mi? Anlarız şimdi. O yenilenmiş.
Temizledik mi? Vallahi temizledik. Hop çıkın. Bu güçtür arkadaşlar. Biz bunu halk arasında güç diyoruz. Wow. Öl. Başka? Ha, başka nerede? Nereden? Nereye vuruyorsun? Wow, Spider zombie. Nerede? Bir görsem ya seni Spider. Hey hey Spidey. Where are you Spidey? Gördüm seni Spidey. Arkadaşlar size söyleyeyim, ben çok zıplıyorum ha. Bir yerlere vuruyorlar şu anda. Hop indim aşağı. Ha, buradasın. Şerefsiz. Loot'un içinde. Hop. Oo, ne haber ya motorist? Hı? Hop. Gel gel. Hop. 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 Oğlum loot'u alacağım, loot'u. Loot'u alacağım. Alırken arkadan saldıracaksınız. Ben biliyorum sizi. Şuradan şöyle in. Ha sen buradasın. Pardon. Seni görmemiştim ben. Arkadaşlar seriden loot alıp çıkacağım. Lütfen şuradan gelip de beni arkadan basmayın. Lütfen. Güzel. Satarız. Aa geliyor orada, gördüm. Güzel yeriz. Hmm. Sana da bakayım. Yani bu ne ya? Çelik balyoz doksan dört ediyor. İstemem. Aha. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Nasıl geliyorlar ya? Şunu at, gerisini al. Şunu, dur şunu da aç. Ha, bunu açtım. Şuna da bakalım. Dur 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 vurma. Şerefsiz ne vuruyorsun? Güzel. Daha burada iç köpekler falan da var bu arada. Aha loot düşürdü. En sevdiğim. En sevdiğim zombi cinsi. Loot düşüren. Oo iyi de şey getirdi ha. Bunları almayacağım. Tamam ben gidiyorum ya. Başka ufak tefek şeylere bakmama gerek yok bence. Burada da çünkü zombiler var biliyorum da. Ha, yokmuş lan. Hoppa. Aha köpek. Uf, ne zıplıyorum ama değil mi? Sneaky Busters, atik şerefsiz pushed. Her şey var bizde. Güzel. Burayı da aldık. Tertemiz oldu. Akşam da oldu. Vallahi bayağı seri, güzel, hızlı bir video. Şuradan yiyecek bir şeyler ver bari bana. Şunlar yenilenmemiş mi? Oo, avize ağacı suyu en sevdiğimiz. Bayılırım. Buz gibi içeceğim şimdi, gömeceğim onu. Havalar da soğuk ha şu aralar. Oo mega crush. Oha nasıl geliyorsunuz öyle? Memur. Tükürme memur. Yes. Şuraya da bakayım. Güzel para. Yani güzel. Bir tane yaka smoothie çakarım. Oh akşam serinliğinde. İyi gitti. Vallahi iyi gitti. Hoppa yardıranzi. Öbür tarafa bakmayacağım. Orası çünkü biraz karışık. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Haydi bakalım. Lan Bob. Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun lan? Islık çalma, ıslık çalma. Ne lan aynı görevleri verip duruyorsun? Enayi misin oğlum sen? Şaka mı yapıyorsun ya? Ben burada izleyici can kardeşlerime sürekli aynı yeri temizlemeyi nasıl gösterebilirim oğlum? Böyle bir şey olamaz. Beni kızdırıyorsun. Yapma. Dur. Hatta dur. Bak şöyle yapayım dur. Şuna mod ekleyeyim. Hatta sana ekleyeyim dur. Mod ekle. Şunu şunun içine ekle. Tamamla. Güzel. Soğutma zinciri modu istemez. Ne alakaysa çeviriye bak. Zincir modu. Zincir ne alaka? Ha, güzel. Senin yarın yenilenecek değil mi şey? Aynen öyle. Sen bana son kez bir daha bir hop şöyle kontrol ediyorum. Pota alsam mı hala düşünüyorum ya. Almayacağım ya. Vallahi almayacağım. Ee, yok. Boru tabanca beşinci seviye. Dalga geçer gibi burada boru tabanca sunuyor.
Y'all come back now.
Bana bir görev daha ver. Ama bu yarına. Tamam mı? Bu sefer ee, oğlum hep getirme temizle. Hadi şu iki yüz metre. Bu öbürü olamaz. Hotel sıfır bir. Hangisi acaba bu? Ulan gidip de şey verme gene. Neyse kabul ettim. Yarın gideceğiz göreceğiz bunu. Ne tarafta? Lan vallahi bu Zombon Otel ha. Yeminle Zombon Otel. Oğlum neyse yarın görürüz ya. Eğer Zombon Otel'se yapmayız onu da. Bu ne abi? Ya Zombon Otel veriyorsun ya şey veriyorsun. Gidip başka trader'ın görevlerini run yapacağım en sonunda o olacak. Evet kardeşlerim. Akşam ettik. Videoları beğeniyorsanız like butonuna basmayı unutmayın. Bugünlük de böyle güzel seri seri göreving, looting bir şey oldu yani değil mi? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın efendim. Bay bay. Bay bay.
I'm overheated.